Hocam. Çok güzel e, durumu.
Biraz kusuruma bakmayın.
Estağfurullah hocam. E, şimdi hocam dediniz ki e, bazı sorularım olacak benim de size. E, Mirza Fetali Ahundzade'nin e, bin sekiz yüz altmış üçte e, Abdülaziz'e gelip e, Arap alfabesinin terk edilmesi gerektiğine yönelik bir e, öneride bulunduğunu e, söylediniz.
Tabii.
E, bu dönemde mesela enteresandır. Hani e, bu şey diyorlar ya hocam, işte harf devrimine geçildiği için işte harf devrimini savunanları aforoz etme gibi durumlar vesaire oluyor özellikle bazı kesimlerde. Enteresandır. Mirza Fetali Ahundzade böyle bir teklif e, getirdiği zaman hiçbir şekilde aforoz edilmemiş ve devlet nişanıyla ödüllendirilmiş Mirza Fetali Ahundzade.
Evet. Evet.
Enteresandır. Yine Enver Paşa'yı da zaten siz gayet güzel Enveri harflerinden bahsettiniz. Ve mesela ben de hocam e, Osmanlıca e, biliyorum. E, dediğiniz gibi Latin alfabesi gibi ge- kesinlikle değil yani. E, gerçekten de uymuyor. Yani fonetiğe de uymuyor. Türk dilinin fonetiğine de uymuyor. E, mesela e, hocam e, şu soru çok geliyor mesela. Yani e, harf devrimi gerçekten İslam ile aradaki bağı koparmak için mi yapıldı sizce? Böyle bir e, suçlama var özellikle e, Atatürk ve silah arkadaşlarına yönelik böyle bir suçlama var. Sizce gerçekten bunun için mi yapıldı?
Ee, tabii ki hayır. Ee, az önce söylediğim gibi bu e, dönemin e, toplumsal, siyasi e, ve kültürel yapısı bakımından bir gereklilikti. E, şimdi İslamiyet'le olan bağı e, bir takım harflere bağlamak, sadece yazıya bağlamak ne kadar doğrudur?
Evet,
Yani e, bir dine ait olmak, e, e, kutsal kitabının yazıldığı alfabeyi kullanmakla mı alakalıdır? Yoksa, ya ben din bilimci değilim, haddimi de aşmak istemiyorum elbette ama hani yoksa o kutsal kitabın e, sana öğüt bilmekle mi alakalıdır?
içeriği.
Yani e, bu kadar basit midir bir dine ait olmak ya da o dinden çıkmak? Arap harflerini kullanıyorum, İslam oldum. Kullanmıyorum, dinden çıktım mıdır? Değildir. Yani evet, Atatürk'le ilgili böyle bir e, ve silah arkadaşları elbette, e, rahmetle anıyorum hepsini. E, böyle bir takım eleştiriler var. Velev ki yani bu kişilerin İslamiyet'le bir bağları olmasın. Kendilerini Müslüman olarak nitelendirmesinler. Velev ki öyle değil ama diyelim ki öyle. Ne, ne yapacağız? Yani ortaya konmuş bu başarılı işi görmezden mi geleceğiz?
Evet.
Ben, ben sonuca bakarım. Sonuç benim için önemli.
Evet.
Ve maksadım bu olmadığını elbette herkes biliyor.
Evet. Mesela hocam o dönemde Osmanlı e, alimlerinin pek çoğu kitaplarını e, Farsça ve Arapça yazıyor. Ciddi anlamda bir Fars ve Arap e, hayranlığı mevcut. Dolayısıyla halktan da kopuk. Halk o insanların yazdığı şeyleri anlayamıyor zaten. Örneğin matbaa kurulduktan sonra basılan kitap sayısı çok trajikomik. iki yüz küsür civarında. Yani bin yedi yüz on sekizinci yüzyılın sonlarından e, bin dokuz yüz yirmi sekize kadar ki harf devrimine kadar ki gelen e, yazılan, basılan kitap sayısı iki yüz küsür civarında. İlk hatta kitapta işte Vankulu Lügatı çıkıyor, e, çıkartılıyor. Yani e, dolayısıyla dediğiniz gibi hocam zaten e, dediğiniz gibi şu, şu tespitiniz çok doğru.
İlk basılan...
Halk zaten okuma yazma bilse, Osmanlıcayı bilse, okuyup yazabilme imkanı olsa, dediğiniz gibi Latin alfabesi geldikten sonra bir halkın bocalaması mümkündü. Ama böyle bir zaten durum da söz konusu değil. Dediğiniz gibi erkeklerde bu oran yüzde dört.
Hı hı.
Kadınlarda zaten bu oran yüzde sıfır virgüllerde.
Evet.
Ee, yani dolayısıyla e, karşı çıkılan e, tespit e, yani ben sizinle dediğim gibi aynı görüşteyim. Yani bunun tarihsel arka planına gittiğimiz zaman da e, bu böyle. Olayın dil bilimsel açıdan, e, filolojik açıdan incelediğimiz zaman da da bu böyle yani. E, örneğin mesela e, İzmir İktisat Kongresi'nde de bu e, gündeme geliyor hocam. E, İzmir İktisat Kongresi'nde Kazım Karabekir e, Latin alfabesine geçişe karşı çıkıyor.
Evet.
Mesela şunu da söyleyeyim ben hocam. E, Kazım Karabekir